Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Evet.
Bugün Mina ile yüz boyama challenge yapacağız.
Evet, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Baba. Önce
İlk önce kurayı kim çekecek? Taş, kağıt, makas yapalım.
ben. Evet.
Ben yok. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ne yaptın? Makas mı yaptın sen de?
Hayır.
Ne yaptın?
Taş yaptım ya ben.
Hayır, taş, kağıt, makas yapmadan olmaz, hadi.
Tamam. Taş.
1, 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş yaptın değil mi sen?
Evet.
Benim makasımı kırdın. Şimdi sen çekiyorsun kurayı.
Evet.
Hadi bakalım.
Tamam. Karıştırayım önce. Hı, bunu seçeyim. Tamam, hadi hadi hadi.
Hadi bakalım ne çıkacak, aç bakalım.
Ama açacağım ama.
Aç bakalım. <laughs>
Yanlış mı açtım? Ben yanlış açtım.
Of. Sarı çıktı.
Sarı.
Evet.
Evet.
Kapağı açalım. Şuraya biraz sıkalım.
Tamam ama bunu tamam.
Ben açayım kapağını sana istersen.
Tamam.
Evet.
Sonradan sıkayım.
Şuraya al, bir şey sıkabilirsin.
Tamam.
Evet, yeterli herhalde. Evet.
Şimdi ben bunu da boyayacağım.
Evet. <laughs>
Gıdıklanıyor mu?
Evet.
Baba gelmez.
Tamam mı? Daha boyayacak mı yoksa?
Hayır. Evet, daha boyamadım ki daha ben.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bakın şu anda devam ediyorum. Babam şu anda boyuyor.
Tamam mı? Ben çekiyorum kurayı şimdi.
Hayır, daha bitmedi ki.
Nasıl? <laughs>
Hı? Tamam.
Bitsin bitsin. Daha farklı renklerde süreceğiz Mina.
Bunun yüzünü şimdi yıkayalım. Daha bir sürü renk var babacığım.
Tamam.
Öbür renklere de yer kalsın yüzünde yani. Evet, şimdi sıra bende. Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim.
Baba boyama, tutma.
<laughs> Mızıkçılık yok.
Boyama. Boyama, boyama. Arkadaşlar boyama. Lütfen, lütfen, lütfen bana boyama.
<laughs> Neymiş? Açık mavi çıktı arkadaşlar.
Hadi ben açayım dur. Önce ben açayım. Ay dur.
Bu tarafa doğru.
Böyle mi?
Evet, öyle çevir. Çevir. Evet.
Dur. Tabağını açmam önce.
Tamam, kapağı açık. Sen direkt şuraya sık.
Tabağı açmadım.
Buraya. Tamam. <laughs>
Ama oraya sıktım.
Evet arkadaşlar. Mina biraz buraya sıktı. Tabağı kestiremedi orada.
Evet arkadaşlar, şu an ne yapacağım ben?
Şimdi sıra bende. Gel bakalım Mina buraya.
Hayır.
<laughs> Gel bakalım, gel. <laughs> Öyle yapma. Öyle yapma, ellerine boyanır sonra. Ellerine boyanır ama. <laughs> Ama ben durdum. Beni boyadın sen ama. Şöyle yap, normal böyle dur. Böyle dur, evet. Gülme. Evet. <laughs>
Çok komik oldum Mina.
Bir tuvalete çekiyorum.
Tamam, çek bakalım.
Ay, baba da mı açılıyordu? Hı. Evet arkadaşlar bakın.
Ne çıktı Mina? Siyah.
Hayır, ben sana siyah yapacağım.
Şuraya dök, tamam mı? Şunu ben bir şunun üstüne kapatayım şöyle.
Açmıyor.
Sen boyama sonra ellerini. Açamadın mı? Ben açayım sana ben yardımcı olayım sana.
Açılmıyorum ya, ağzımı açıyorum.
Şuraya sık ama, tamam mı babacığım?
Tamam, tamam. Hı.
Şuraya getir.
Açtım.
Çok az sıkma, fazla sıkmaya gerek yok. Evet, yeterli.
Yeter. Şimdi tapağını
Kapağını kapat, evet.
koydum.
Evet, tamam, koy. Al fırçanı bakalım bir.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an ben de babamı boyayacağım şu anda.
<laughs>
Değil mi baba?
Tamam. <laughs>
Evet.
Tamam mı?
Evet.
<laughs> Şimdi
Bak bir arkadaşlarına bak. Arkadaşlarına bak.
evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Mina beni ne hale getiriyor.
Arkadaşlar babam çok komik oldu.
Evet, şimdi kura sırası bende Mina. Kurayı çekiyorum. Çektim ve kızıl çıktı arkadaşlar.
Kırmızı mı?
Mina'ya kızıl boyayacağım.
Aa, bu kırmızı bu.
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 Bu değil.
Bu mu? Dur ben açayım.
Bende sıra.
Ha?
<laughs>
Ben sana birazcık açayım. Hadi dur. Tamam dur, ben senin fırçanı alayım baba istersen. Baba. Baba. O da bir tane daha tanmış ama.
Evet. Olsun. Şimdi sıra bende. Evet, gel bakalım buraya Mina.
Hayır yeter. Hayır hayır.
Hayır hayır, gel. Gel. Şey yok, mızıkçılık yapmak yok.
Bana ne yaptın?
Dur, elini sürme yüzüne. Gülme. Gülme şöyle dur.
<laughs>
Niye bu hiç yaptın bana? Sıra bende.
Evet, sıra sende, çekebilirsin kurayı.
Anne karıştıralım.
Hadi boş çıkar inşallah. Hadi boş çıkar.
Ay inşallah.
Üf.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Babam kahverengi çıktı.
Açık kahverengi çıktı, evet.
Evet.
Ben sana kapağını açayım, sen sık oraya.
Tamam.
Şuraya biraz sıkabilirsin. Şuraya.
Tamam.
Tamam, yeterli.
Hı.
Evet.
Hı.
Al fırçanı.
Tamam, aldım şimdi. Evet arkadaşlar, şu an bende.
Evet, şu an açık kahverengi boyayacak yine suratımı.
Evet, şu anda şimdi yapacağım. Baba lütfen değil mi?
<laughs> Ama fırça gıdıklıyor.
Olsun dıdıklansın ya. Allah Allah zaten. Tamam.
Tamam mı?
Evet oldu. Arkadaşlar baba. Arkadaşlar babam çok tabii oldu şu anda. Dur baba.
Evet. Ha, senin fırçanı baştan bir yıkayalım. Ben kurayı çektim bu arada.
Tamam dur, ben senin için açayım.
Hayır, ben kurayı ben çektim. Sen karıştırma.
Tamam.
O zaman yanlış anlaşılır.
Baba bak benim için sana.
Evet, ben kurayı hemen açıyorum arkadaşlar.
Baba baba bak.
Ve beyaz çıktı. Mine'nin suratını beyaz boyayacağım.
Ay dur, dur beyaz nerede?
<laughs> Beyaz burada.
Beyaz burada mı? Dur, dur ben açayım açayım.
Aç sen.
Hı.
Evet, ben sıkayım.
Dur.
Sen aç, ben sıkayım.
Tamam.
Tamam, ver.
Al.
Teşekkür ederim.
Öpmeye devam et. Öpmeye çalışalım.
Evet. Şimdi sıra bendeydi. Gel bakalım Mineciğim.
Tamam. Biraz üfledim. Birazcık durmasın diye.
Evet. Şöyle yapalım bak.
Hiç dıdıklanmıyorum.
Evet. <laughs> Evet, çekersin Kur'an'ı. Çek sen de Kur'an'ı hemen.
Lütfen hadi. Ay 3 tane aldım ya arkadaşlar, alamadım. 3 tane aldım baba ama bir tane alacaktım. Hadi. Ya.
Oo, Mine'ye boş çıktı arkadaşlar. <laughs>
Al sıra sen de.
Hadi ben çekeceğim kurayı.
Buraya koyacaksın ya.
Tamam. Evet. Mine yeşil çıktı arkadaşlar. Yeşil boyayacağım şimdi Mine'yi.
Yeşil mi? Dur.
Yeşil burada.
Tamam. Dur açayım acaba.
Açsın.
Ha.
Teşekkür ederim.
Bu arada ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? Tamam yeterli. Ya baba yeterli dedim ya, buraya da çıktın ya.
Şimdi gel bakalım sen buraya.
Baba. Hadi.
Evet gel, kaçmak yok. Gel gel gel. Bak bakayım bana şimdi, gülme. Evet. Evet, çek Kur'an'ı Mina.
Hadi taşıtalım şimdi.
Evet, karıştı.
Buna çekme zamanı.
Şimdi bir daha boş çekermiş Mina.
Ay boş. Şimdi.
Evet, aç bakalım.
Evet arkadaşlar, bakın ne çıktı.
Mine ne çıktı? Parlak kırmızı çıktı arkadaşlar Mine.
Evet bu da.
Evet.
Sıra ben sana yapacağım.
<laughs> Evet.
Al bakalım.
Şöyle. Tamam, çok gitti bile.
Çok yetişsin.
Evet, kapağını kapatalım. Sen al fırçanı.
Tamam aldım.
<laughs>
Şimdi.
Evet. Tamam. Hadi başla.
Hadi başlayalım şimdi. Nereye yapsam, nereye yapsam, buraya yapayım.
<laughs>
Burada yapacağım. Burada yapayım. Burada yapayım. Burada yapayım. İyi tamam.
Tamam mı?
Dur tamam değil o.
Tamam.
Oldu.
Hı.
Al bakayım. Arkadaşlar bak babam ne yaptı baba. Sonra duracak bizim elimize.
Evet, şimdi kura bende. Sıra çekiyorum hemen arkadaşlar.
Bu ne çalışacağım baba, ne yaptı bana?
Çektim ve Mine mavi çıktı. Maviyle boyayacağım Mine'yi.
Dur dur dur. Mavi açalım hadi şunu.
Teşekkür ederim Mina.
Ha babacığım.
<laughs>
Dur önce. Tamam. Tamam. Çok sık çok sık. Heh, yeter.
Bakalım nerede yer kaldı? Çenemde yer var biraz senin. Evet, bakalım bir. Evet. <laughs>
Sıra bende tuvalet çekiyorum.
Evet, sıra sende.
Açalım zaman bunu alayım.
Bakayım bir.
Bir şey yazıyor burada ama.
Bakalım, belki de boş çektin yine. Aç bakalım yine.
Ya boş çıkmadı.
Turuncu. Boş çıkmamış ya. Çok sevinmiştim boş çıkacak diye. Bu turuncu, evet.
Metimizi? Hı. Turuncu değil bu.
Boş çok diye çok sevinmiştim ya. Turuncu.
Turuncu yok ki burada.
Evet, yeter.
Bugünkü benim sıram arkadaşlar şimdi.
<laughs> Bugünkü benim sıra. Evet, al fırçanı.
Ne yapsam ne yapsam şuraya da yapayım birazcık. Şuraya da yapayım. Hayır şu anda bitmedi. Baba gülme, daha yeni video çektik ya.
Tamam. <laughs> Oldu mu?
Heh, oldu.
Ver.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar babamın baksın. Babamın baksın.
<laughs>
Baba daha çenemde yok, tamam.
Evet, benim sakallarım olduğu için çenemi boyayamıyorsun babacığım.
Ah!
Tıraş olsaydım olurdu. Evet arkadaşlar. Boş galiba bu ya. Üf, boş ya.
Evet.
<laughs>
Yedi top baba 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 baba.
Evet, çek hemen Kur'an'ı.
Hadi lütfen boş çıkmasın. Hadi hadi.
Neymiş o? Hadi boş çık. Boş.
Evet.
Kahverengi.
Kahverengi bu da. Biraz.
Evet, yeter. Çok fazla sıkma.
Evet, benim boyalarım çok güzel baba ama çok komik olduk değil mi?
Evet. <laughs> Evet, al fırçanı.
Ay arkadaşlar şu an patladım. Olsun, şimdi sen devam et ya babam boyamaya. Daha bitmedi, dur bak da. Kapat gözlerini. Daha bitmedi ya.
Tamam mı? Tamamdır. Bitmiştir ya.
Dur daha kahverengi bitmedi ya.
Tamam tamam.
Dur. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar bak.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Mine beni boyama tahtasına çevirdi.
Neyse bir tane de ben taşıdırsaydım. Babacım ay.
Ana elle babacığım.
Şu fırçalarımı şunu.
Evet, sıra bende arkadaşlar. Ben de çekiyorum.
Hayır. Hadi baba lütfen başlasın lütfen.
Ve evet, kivi yeşili çıktı arkadaşlar. Mine kivi yeşiline boyayacağım.
Hayır ben bulacağım.
Ben boyayacağım. <laughs> Boya benim hakkım. Kurayı ben çektim ya.
Bak tamam. Baba ya yapış yoksa tutulmuş mudur bir bak elle bir.
Evet, kurumuş. Şu an benimkiler biraz yaş. Evet, sen şimdi
Ya arkadaşlar yine ama.
gel bakalım. Şuraya bir şey yapayım ben şöyle.
Ay daha yeter mi? Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, boyamız bitti. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Ama çok temiz oldum.
Hoşçakalın.